Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere bayan yelek modeli olarak kullanabileceğiniz bir örnek hazırladım. Modelim 8 ilmek ve katlarından oluşuyor. 8 ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. 8, 16, 24 şeklinde. En son 3 tane ilmek ilave ediyoruz. İki model için 8, 8, 16, 3 tane ilmek ilave ettim. 19 ilmekle modelime başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümün arka tarafı. Başlangıçtaki ilk 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonrasında 5 ilmek ters. Tekrar 3 ilmek düz ve 5 ilmek ters. Son 3 ilmeğimi düz örüyorum. 3 ilmek düz, 5 ilmek ters şeklinde tüm sırayı tamamlıyoruz. Örgümün ön tarafındayım. Modelimin ikinci sırasındayım. Başlangıçtaki ilk 3 ilmeğimi ters olarak ördüm. Sonraki 5 tane düz ilmeğe gelince baştaki ikisini geliş yönünde birlikte toplayarak düz ördüm. Bir tane ilmeğimi düz ördüm. Son kalan iki ilmeğin yönünü çeviriyorum. Tersten girerek bu iki ilmeği birlikte topluyorum. 5 tane olan ilmek 3 taneye düştü. Aradaki 3 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Devamındaki iki ilmeği birlikte düz örerek topladım. Bir tane ilmek düz ördüm. Son kalan iki ilmeğin yönünü çeviriyorum. Tersten girerek bu iki ilmeği birlikte topluyorum. Devamındaki 3 ilmeğimi ters örerek sıramı bitiriyorum. Örgümün arka tarafındayım. Modelimin 3. sırasındayım. Bu sırada 3 ilmek düz, 3 ilmek ters şeklinde ilmeklerimi aynen oldukları gibi örüyorum. Herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Hemen hızlıca bitirmek istiyorum sıramı. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Modelimin 4. sırasındayım. Başlangıçtaki 3 tane ters ilmeğimi tekrar ters olarak ördüm. 3 tane kalan düz ilmeğe gelince ortadaki ikinci düz ilmeğimi örgümün başına aldım ve sonrasında bu 3 ilmeği birlikte düz örerek topladım. İpimi bir kez şişime doladım. Aynı 3 ilmeği tekrar birlikte düz ördüm. İpimi tekrar şişime doladım. Aynı ilmeği bir kere daha düz olarak ördüm.
3 ilmekten 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek elde ettim. Sonraki 3 ilmeğimi ters örüyorum. Düz ilmeklerime gelince ortadaki ilmeği örgünün başına alıyorum. Sonra bu 3 ilmeği beraber düz örerek topladım. İpimi şişime bir kez doladım ve aynı 3 ilmeği tekrar düz ördüm. İpimi şişime doladım. Aynı 3 ilmeği bir kere daha düz ördüm ve 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek elde ettim. Son kalan 3 ilmeğimi ters örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. Modelimin 5. sırasındayım. 3 ilmek düz, 5 ilmek ters. 3 ilmek düz, 5 ilmek ters şeklinde tüm sırayı tamamlıyorum. Örgümün ön tarafındayım. Modelimin 6. sırasındayım. Başlangıçtaki 3 ilmeğimi ters olarak ördüm. 5 tane olan düz ilmeğime gelince ilk 2 ilmeği birlikte düz örerek topladım. Bir tane ilmek artırdım. Sonraki ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir ilmek artırdım. Son kalan 2 ilmeğimin, düz ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Tersten gelerek birlikte topluyorum. Aradaki 3 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Devamındaki 5 tane düz ilmeğime geldim. Baştaki 2 ilmeği düz örerek topladım. Bir tane ilmek artırdım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir ilmek artırdım. Son kalan 2 düz ilmeğin yönünü çevirdim. Tersten girerek topladım. Kalan 3 ilmeğimi ters örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. Bu sırada ilmekleri aynen oldukları gibi örüyorum. 3 ilmek düz, 5 ilmek ters. 3 ilmek düz, 5 ilmek ters şeklinde sıramı tamamlıyorum.
Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek ters ördüm. Sonraki ters ilmeği ve yanındaki düz ilmeğin yönünü çeviriyorum. Bu iki ilmeği tersten girerek birlikte topluyorum. Devamında 3 ilmeği ters örüyorum. Son kalan düz ilmeğimi ise geliş yönünde yanındaki ilmekle birlikte düz örerek topluyorum. Tam ortadaki kalan ilmeğimi ters ördüm. Son ters ilmeğimi yanındaki düz ilmekle yönünü çeviriyorum. Tersten girerek birlikte topluyorum. Devamındaki 3 ilmeğimi ters örüyorum. Son düz ilmeğimi yanındaki ilmekle birlikte toplayarak örüyorum. Ve kalan iki ilmeğimi ters örerek sıramı tamamlıyorum. Örgümün arka tarafındayım. Bu sırada düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters şeklinde örüyorum. Herhangi bir değiştirme yapmıyorum. İlmeğim ters gelmiş ise ters olarak örüyorum. Düz gelmiş ise düz olarak örüyorum. Ve bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Burada ilk sırayı tamamladık. İkinci modele geçiyorum. İkinci modelde her defasında kaydırılarak uygulandığı için iki modelin arasına bu defa yeni model uyguladım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sonraki iki ilmeği birlikte düz örerek topladım. Bir kez ipimi şişime doladım. Aynı iki ilmeği bir kere daha düz ördüm. Burası kenar kısmı olduğu için 1, 2, 3 ilmek artırdık. Model yarım devam edecek. Sonraki 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Devamındaki 3 ilmeğe gelince tam ortadaki ilmeğimi örgümün başına aldım ve bu 3 ilmeği birlikte düz örerek topladım. İpimi şişime doladım. Tekrar düz ördüm. İpimi şişime doladım ve tekrar düz olarak ördüm. Bakın 3 ilmekten 5 tane yeni ilmek elde ettim. Sonraki 3 ilmeğimi ters olarak ördüm. En son kalan 2 ilmeği birlikte düz ördüm. İpimi şişime doladım ve bu iki ilmeği tekrar düz ördüm. Kenar ilmeğini ters örerek sıramı bitirdim. Burada ilk modeli uygulamıştık. Şimdi ikinci modeli uygulamış oluyoruz. İkinci modele başlamış oluyoruz. Hemen ikinci modeli de kısaca görelim.
Örgümün arka tarafındayım. İlmeklerimi oldukları gibi örüyorum. 3 ilmekten elde ettiğim 5 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Aradaki 3 tane olan düz ilmeğimi tekrar düz olarak örüyorum. Bu şekilde sıramı tamamladım. Tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. Bir tane ilmek artırdım. Buradaki iki ilmeğin yönünü çeviriyorum. İki tane düz ilmeğimin yönünü. Tersten girerek bu iki ilmeği birlikte topluyorum. Bakın burası modelim yarım oldu. Kenar kısmı olduğu için. Devamındaki 3 ilmeğimi ters olarak ördüm. 5 tane olan düz ilmeğe geldim. İkisini birlikte düz örerek topladım. Bir ilmek artırdım. Ortadaki ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir ilmek artırdım. Son kalan iki ilmeğin yönünü çevirdim. Bu iki ilmeği tersten girerek birlikte topladım. Aradaki 3 tane ilmeğimi ters ördüm. Devamındaki iki ilmeği birlikte düz örerek topladım. Bir ilmek artırdım. Bir ilmek düz ördüm. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Örgümün arka tarafındayım. İlmeklerimi aynen oldukları gibi örüyorum. Ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz şeklinde sıra boyunca tamamlıyorum. Tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki iki ilmeği ters ördüm. Aynı ilk başlangıçtaki gibi bakın. Burası 3 tane ilmek ters yan yana geldi. Son düz ilmeğimi yanındakiyle birlikte düz örerek topladım. Devamındaki ilmeğimi ters ördüm. Buradaki son ters ilmeği arkasındaki düz ilmekle yönünü çeviriyorum. Tersten girerek birlikte topluyorum. Devamındaki 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ve son düz ilmeğimi yanındakiyle birlikte düz örerek topluyorum. Ortada bir ilmek ters ördüm. Devamındaki iki ilmeği yönünü çevirerek birlikte topladım. Son kalan 3 ilmeğimi ters olarak ördüm. Örgümün arka tarafındayım. İlmekleri aynen oldukları gibi örüyorum. Ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz şeklinde sıra boyunca tamamlıyorum. Tekrar ön yüzdeyim. Burası modelimin son sırası.
Baştaki 3 ilmeği ters olarak ördüm. Sonraki 3 ilmeğe ilk başlangıçtaki toplama modelini uyguluyorum. Ortadaki ilmeğimi örgümün başına alıyorum ve 3 ilmeği birlikte düz ördüm. İpimi şişime doladım. Tekrar düz ördüm. Bir kere daha ipimi şişime dolayarak tekrar düz ördüm. 3 ilmekten 5 tane ilmek elde ettim. Devamındaki 3 ilmeğimi ters ördüm. Aynı şekilde ortadaki ilmeği örgümüzün başına alıyoruz. Ve bu 3 ilmeği birlikte düz örerek topluyoruz. Bu şekilde bu 3 ilmekten 5 tane ilmek elde edene kadar devam ettim. Son kalan 3 ilmeğimi ters ördüm. Kafanız karışmasın diye bu ilk başlangıçtaki modelimizi burada tekrar etmiş olduk. Aynı şekilde örgüye devam ediyoruz. Şöyle bir parçada modelimi çalıştım. İlerlediği zaman görünümü bu şekilde oluyor. İster yelek, ister hırka, ister bluz yapabilirsiniz. Ya da etol şal için kullanabilirsiniz. Aynı zamanda bebek örgülerine de uygun bir model olacaktır. Burası da örgümüzün arka tarafı. Herkese kolay gelsin.